Buğdayda kıtlık yok. Antalya Ticaret Borsası hasat öncesi hububat sektörel analiz toplantısı düzenledi. Antalya Ticaret Borsası Başkan Yardımcısı Halil Bülbül moderatörlüğünde çevrimiçi yapılan toplantıya, Antalya Ticaret Borsası birinci Meslek Komitesi üyeleri, hububat sektörünün paydaşları ve kamu kurum temsilcileri katıldı. Antalya Ticaret Borsası Başkan Yardımcısı Halil Bülbül, hububat hasadı öncesinde sanayici, tüccar ve üreticilerin durum, beklenti ve önerilerini dinlemek üzere toplantıyı düzenlediklerini belirterek, toplantının verimli geçmesini diledi. Antalya'nın sebze ve meyve ağırlıklı tarıma geçse de geçmişte pamuk, nohut, susam ve buğday ekiminin yapıldığı bir bölge olduğunu anımsatan Halil Bülbül, Antalya'da on beş bin ton civarında buğday üretiminin yapıldığını kaydetti. Bülbül, borsa olarak hem geçmişimize olan saygı hem de Korkuteli ve Elmalı başta olmak üzere Serik ve Aksu gibi ilçelerimiz için ciddi bir ekonomik gelir kaynağı olması nedeniyle buğdayı önemsiyoruz, dedi. Söylemlerin etkisiyle fiyat oynaklığı var. Toprak Mahsulleri Ofisi Eski Genel Müdürü ve İKA Tarım Üssü Kurucusu İsmail Kemaloğlu, dünyada ve ülkedeki buğday, arpa, mısır üretimiyle ilgili bilgiler verdi. Buğdayda dünya genelinde yedi yüz yetmiş beş milyon ton rekolte beklentisi olduğunu belirten Kemaloğlu, Hindistan'daki yağışlar nedeniyle yaşanan kayıplar, Ukrayna'da yaşanan savaş nedeniyle ekim yapılmaması ya da bitkisel mücadelenin yapılamaması nedeniyle yaşanan kayıplar gibi nedenlerle geçen yıla göre buğdayda dört ila beş milyon ton azalmanın yaşanacağını kaydetti. Kemaloğlu, dünyada üretime dayalı bir kıtlık yok dedi. Türkiye'de buğday ekilişinde yüzde on azalma olduğunu, sertifikalı tohum ve gübre kullanımında azalma belirten Kemaloğlu, ancak bir kıtlıktan bahsedilemeyeceğini vurguladı. Kemaloğlu, yeni hasat dönemine girerken bir kıtlık, yokluk beklemiyoruz. Sadece söylemlerin etkisiyle fiyatlarda oynaklık bekliyoruz, dedi. Arpa'da yüz kırk beş milyon ton üretim varken yüz elli milyon tona yakın tüketim olduğunu belirten Kemaloğlu, arpada da beş ila altı milyon ton civarında eksik ile hasada giriliyor, ancak stok var, dedi. Kemaloğlu, Mısır'da bir nokta iki milyar tonun üzerinde mısır üretilirken, bir milyar yüz doksan milyon ton tüketim olduğuna dikkat çekti. Çiftçi fiyat bekliyor. Bakanlar Kurulu sonrasında üreticinin buğdayda fiyat açıklanmasını beklediğini ancak açıklanmadığını belirten Kemaloğlu, belirsizliğin giderilmesi için fiyatın bir an önce açıklanması gerektiğini kaydetti. Kemaloğlu, buğday fiyatının altı T L'nin altında açıklanmaması gerektiğini söyledi. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'nin üç milyon hektar ekilmeyen boş alan olduğunu açıkladığını anımsatan Kemaloğlu, Türkiye ekemediği alanı ekse bile buğdayda ithalatı konuşmayacağız, arz fazlasını konuşacağız, dedi. Türkiye'nin ovalarının çok yıllık bitkilere döndüğüne dikkat çeken Kemaloğlu, bu tarımımız için büyük bir tehlike. Biz artık ekilen alan değil dikilen tarımla muhatap oluyoruz. Stratejik olan hububat varken, narenciye, muz, fındık gibi bitkilere döndük, dedi. Kemaloğlu, hububat üretiminin hayvancılık sektörü için önemini de belirtirken, üreticinin hem hububat üretimine yönlendirilmesi hem de desteklenmesi gerektiğini vurguladı.
Kemaloğlu, ekilen stratejik diyorsun, dikilene destek veriyorsun. Burada analitik düşünmeye ihtiyaç var, dedi. sekiz buçuk T L'nin altındaki fiyat çiftçiyi küstürür. Ziraat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Profesör Doktor Dursun Büyüktaş, bir kilogram buğdayın üretim maliyetinin dört buçuk T L olduğunu, üzerine yüzde yirmi beş çiftçi maliyeti koyduğunda beş buçuk T L, üzerine bir de tarımsal enflasyon konulduğunda buğday fiyatının sekiz T L elli kuruşun altında açıklanmaması gerektiğini vurguladı. Büyüktaş, buğdayda sekiz buçuk T L'nin altında açıklanacak fiyat, çiftçiyi küstürür, dedi. Geçen yıla göre mazotta üç kat, gübrede dört nokta beş kat artış olduğuna dikkat çekti. Buğday sorunu çözülmeden tarımın sorunu çözülemez. Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Taner Akar, erken hasat yapılması halinde ciddi kayıp olacağını belirterek, on dört nemin altında biçilmemesi konusunda dikkat edilmeli. Nemli biçilen buğdayda depolama sorunu yaşarız, olan buğdayı da kaybederiz, dedi. Akar, bütün bölgeleri dolaştığını ve gübre kullanmamaktan kaynaklı verim ve rekolte kaybı beklendiğini söylerken, Türkiye buğday sorununu çözmeden tarımın sorununu çözülmeyecek, dedi. Akar, buğday üretiminde suyun kullanımı ve planlamasının önemini vurgularken, eğer buğdayı sular ve gübrelersek verim ve rekoltemiz artar. Bu stratejik ürünümüzü, analitik yaklaşımlarla nasıl ileriye götürürüz ona bakmak lazım, dedi. Ziraat Odası Antalya Şube Başkanı Nazif Alp, çiftçinin büyük çoğunluğunun gübre ve mazot fiyatları nedeniyle ekim yapmadığını belirterek, hükümet girdi maliyetleriyle ilgili önlem almazsa seneye ekim daha da azalır, uyarısında bulundu. Çiftçiyi hububata yönlendirmeye çalışıyoruz. Tarım ve Orman Müdürlüğü Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürü Safinaz Arslan, hububat üretimini artırmak için yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi verdi. Geçen yıl yüz kırk sekiz ton buğday tohumu dağıttıklarını, bu yıl yüz elli ton buğday tohumlu dağıtacaklarını kaydeden Arslan, sertifikalı tohum desteğiyle çiftçimizi destekliyoruz. Çiftçiyi hububata yönlendirmeye çalışıyoruz, dedi. Antalya Ticaret Borsası birinci Meslek Komitesi Başkanı Yusuf Sarıcalar, bu yıl Korkuteli bölgesinde hububatta kullanılan gübre miktarının azaldığını, ekinde boy sorunu olduğunu söyledi. Sarıcalar, artan maliyetler nedeniyle buğday ekiminde de azalış olduğunu kaydetti. Antalya Ticaret Borsası birinci Meslek Komitesi üyesi Ahmet Yılmaz, hububatta fiyat belirsizliğinin üretici için büyük sıkıntı olduğunu belirterek, devletimiz fiyat açıklamada çok geç kalıyor. Mazot, gübre gibi girdi maliyetlerimiz belli. Buğdayda kilogram başına sekiz T L fiyat beklentimiz var, dedi. Komite üyesi Murat Köseoğlu da sahilde sertifikalı tohum ekiminde yüzde kırk azalma olduğunu belirterek, erken hasadın neden olduğu nem sorununa dikkat çekti. Devlet çiftçiyi kucaklamalı. Korkuteli Ziraat Odası Başkanı Musa Fikri Büyükçetin, yaylada örtüaltı tarımın arttığını, kuru tarımdan kazanamayan çiftçinin az alandan çok gelir elde etmek için seracılığa yöneldiğini söylerken, çiftçinin ayakta kalabilmek için çare aradığını kaydetti. Büyükçetin, devletin çiftçiyi elinden tutması değil, kucaklaması lazım, dedi. Sanayici Oğuz Kırtız, buğday ekiminden kaçışın nedeninin fiyat olduğunu söylerken, bir malın hakkını vermezseniz üretilmez, dedi. Kırtız, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin görev zararının Türkiye'nin bir yıl boyunca tarıma vereceği desteğin yüzde ellisi olduğuna dikkat çekerken, tarım politikalarının gözden geçirilmesi gerektiğini söyledi.